düğün için hazırlıklar vardı. Kızımız düğün hazırlıklarını yaparken e, belli bir saatte geldi yani. Ondan sonra bize eve geldikten sonra e, oturuyorduk annesiyle beraber. O da geldi. Özel işleri vardı ha, kızımın. Ondan sonra e, annesine sohbet ederken ben dedim ki geç saat oldu. 12 olduğu için ben bir yatayım dedim. Benim yatağımı yapın dedim. Annesiyle karşılıklı gör, odalar karşılıklı olduğu için o ona bakarken o da ona bakarken bir anda kendini kaybetti kızım. Konu bu. Şimdi, Perşembe mi? Ak, dün akşam şey olacaktı söyle. Kırası olacaktı. Pazar günü de düğün olacaktı. Konu bu. Her şey hazır. Allah'a şükür hepsi hazırdı ama zamanlama bu kadarmış. Cenab-ı Allah'ın takdiri ilahisi bundan ileri gitmedi. Bundan sonra Cenab-ı Allah'ın yanına gitti diyeyim. Ee, üzüntüsünü biz paylaştığımız gibi insanlar da paylaşıyor. Bunun dışında bir şey yok. Yani kim ister böyle bir durum gelirsin ama Cenab-ı Allah çok sevmiş aldı. Bize sadece dua etmek düşer. Ee, bize de sabır versin Cenab-ı Evlam ki hani evlat acısıyla karşılaştık.